Ya Rabbil Alemin, bütün okuduğumuz duaları ölmüşlerimizin ruhuna hediye eyledim.
Dua et kızım. Dua et kendini günahları affolsun.
Sen kabul eyle ya Rabbim. Ayrıca merhume Ayşe kızı Zeynep'in ruhuna hediye eyledim. Sen kabul eyle ya Rabbim. El Fatiha.
Allah affetsin. Gerçi kendi canına kıyanın cenazesi kaldırılmaz derler ama.
Doğru mu diyorsun kız? Kalpten gitti dediler ya.
Yok kız yok, içmiş içmiş hapları. Bak küçücük sahibi ortada bıraktı gitti ya.
İşkence görse evladı için yaşayacaktı. Bir anne evladını bırakıp gider mi hiç? Adamdan çok çekti ama olmaz gene de.
Annem beni bırakmadı. O uyuyor. Birazdan uyanacak.
Sevgilim, uyanacaksın. Kan değerlerin iyi. Açacaksın o güzel mavilerini.
İyi bari. Manyağın biri babamızı öldürdü. Bir polisi öldürdü. Aramıza sızıp herkesi zehirledi. Çok normal şeyler bunlar. Gözünü açar geçer. Ali Asaf Bey'e dokunan yanıyor. Hayır ben gelmesem ne olacaktı? Kim kurtaracaktı? Saatlerce orada öyle kalacaktınız.
Bir şey buldun mu?
Kanda bir şey çıkmadı. Ama Selim abiler uyandı çok şükür, herhangi bir sıkıntı yok. Anestezi maddesinden şüpheleniyorum. Onu bir taratacağım.
Anestezi maddesi mi? Geçici şuur kaybı yapan.
Yani evet ama adam niye bunu kullansın? Amacı neydi onu anlamıyorum.
Amacı belli. Etrafımdaki insanları korkutmak ve herkesi benden soğutmak. Başarıyor da zaten. Değil mi İpek?
Haksız mıyım? Adam babamı öldürdü. Ablamın haline bak. Adam iş arkadaşlarına kadar bulaşabiliyor.
Şşş, peki.
Eğer sen ona...
Eylül. Sevgilim buradayım. Yanındayım. Geçti. Buradayım bir tanem, merak etme, yanındayım. Nasılsın, nasıl hissediyorsun?
Esma çocuklar.
Kalkma, kalkma, dinlen. İyi onlar, iyi, merak etme, yat sen.
Eylül. Bir tanem. Tamam ağlama lütfen. Ağlama, geçecek bunların hepsi. Sana söz veriyorum, çözeceğim bu işi bir tanem. Sen yeter ki ağlama.
Abla, iyi misin? Niye ağlıyorsun söyle bana.
İyiyim, bir şey yok. Kabus gördüm, ilacın etkisi herhalde.
İlacın etkisi. İyi olacağız, merak etme. Geçecek sevgilim.
İyiyim ben, iyiyim, bir şeyim yok, tamam.
Hadi ağlama sen. Ağlama, dinlen. Geçecek. Yat dinlen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.